Merhaba arkadaşlar, baştan sona uygulamalı Figma eğitim setime öncelikle hoş geldiniz. Ben Ramazan Güler, yaklaşık olarak iki bin sekiz yılından bu yana grafik tasarım ve web tasarım üzerinde çalışmalar yapmaktayım. Figma programını kısaca tanımlayacak olursak, web veya mobil arayüz tasarımı oluşturmamızı sağlayan ve bu tasarımların prototiplerini oluşturarak yapılan çalışmaların müşteri veya ekip arkadaşlarımız ile paylaşılmasına olanak veren bir programdır diyebiliriz. Son güncellemeler ile birlikte de sektörün öne çıkan arayüz geliştirme programları arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Eğitim setimizden kısaca bahsedecek olursak bu eğitim seti sıfırdan başlayarak ileri seviyeye kadar uygulamalarla geliştirilmiş bir eğitim setidir. Bu yüzden öğrenmeye başlamadan önce herhangi bir ön bilgiye sahip olmanıza gerek yoktur. Aynı zamanda Figma alanında yayınlanmış olan ilk Türkçe eğitim seti olma özelliğine sahiptir. Temel olarak bilgisayar kullanım becerisine sahip olan tüm arkadaşlarımız bu kursa kayıt olabilirler. Derslerimiz en basit şekilde başlayıp yani arayüzün kullanımı, araçlar, şekiller ve diğer basit işlemlerin kullanımını öğrendikten sonra yavaş yavaş aşama aşama ilerleyecektir. Temel seviyedeki bilgileri öğrendikten sonra Figma kullanma becerimizi hep birlikte geliştireceğiz. Aynı zamanda bu eğitim seti diğer Figma eğitim setleri arasında en kapsamlı konu içeriği ve en zengin uygulamalı örneklere sahip olma özelliğiyle de ön plana çıkmaktadır. Arka planda görmüş olduğunuz tüm çalışmaları sizlerle birlikte yapıyor olacağım. Eğitim seti boyunca tasarımların yanında yapacağımız ekstra uygulamalar ile çalışmalarımıza değer katıyor olacağız. Bunlar arasında en önemlilerini sıralayacak olursak bunlar dinamik verilerle çalışma, yani Google Sheet e-tablolardan veri çekme, JSON dosyalarından veri çekme, Adobe X D ve Illustrator dosyalarından vektör nesneleri Figma'ya import etme, Figma'da çizmiş olduğumuz tasarımı responsive olarak yani ekran çözünürlüklerine duyarlı olarak H T M L aktarma olarak sıralayabiliriz. Aynı zamanda Bravo Studio ile de native bir app uygulaması gerçekleştireceğiz. Herhangi bir kod yazmayacağız, REST A P I'leri kullanacağız. Bu yapmış olduğumuz çalışmayı da ben cep telefonumu ekrana yansıtarak sizlere göstereceğim. Eğitim setimizin son aşamasında ise tüm çalışmalarımızın bir meyvesi olarak baştan sona bir mobilya firması için mobil app tasarımını sizlerle birlikte hayata geçiriyor olacağız. Yapacağımız bu tasarımın içerisinde login sayfası, register sayfası, ürünler, ürün detay sayfası, ana ekran tasarımı, profil sayfası, sepet sayfası, iletişim ve benzeri sayfa tasarımları olacak arkadaşlar. Bu bölüm ile birlikte artık siz de tüm aşamalarıyla Figma'ya hakim olmuş olacak. Prototip mantığı, komponent mantığı, design kit oluşturma, paylaşım ve export gibi işlemleri pekiştirmiş olacaksınız. Aynı zamanda birlikte yapmış olduğumuz bu çalışmayı bölüm sonunda tüm dosyalarıyla birlikte sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu eğitim setini tamamladıktan sonra artık siz de kendi mobil arayüzünüzü veya web arayüzünüzü tasarlıyor hale gelebileceksiniz. Eğitim tamamlandıktan sonra soru cevap kısmından ve mesaj kısmından sizlere destek olmaya devam edeceğim. Sizden iki tane ricam olacak arkadaşlar. Bunlardan birincisi dersleri belirtilen sıraya göre takip etmeniz. İkincisi de eğitimi değerlendirirken bunu kurs sonunda yapmanız yönünde olacaktır.
Çünkü eğitimin en zevkli ve en değerli bölümleri en son bölümlerde yer almaktadır. Eğitim seti içeriğimizde yer alan uygulamalı örnekler bölümünü de elimden geldiğince güncel tutmaya çalışacağım. Bunun yanında Figma üzerinde yeni bir güncelleme olduğunda bunun duyurusunu da sizlere uygulamalı bir video dersle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, bu ön bilgileri ve hatırlatmaları yaptıktan sonra hazırsanız ilk dersimizle başlayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.